Çiçekli Mahallesi'nden Salih Ertuğrul. Ziraatla uğraşıyorum. Emekliyim. Yaşlıyım. Toplayamadım. Belediyeye rica ettim. Geldiler, topladılar. Allah razı olsun.
Çiçekli Mahalle Muhtarı Zeki Güler. Köyümüzde seksen yaşında amcamız bize ulaşarak bahçesindeki ürünleri satamadığını ve bunları değerlendirmemiz için bizden ricada bulundu. Biz de belediye başkanımız ve Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzden istişare haline geçerek ürünlerini yerinde toplayıp satarak ücretini de ödeyerek bu şekilde bir hizmet yaptık. Bu meyanda Başkanım Ömer Eşki'ye çok teşekkür ediyorum.
Onu koyacağım ama bir kişinin burada sadece bunu karıştırması lazım yani.
Sağdan devam edin.
Söz vermiyorum.
Veya buradan kasadan başkanım koyalım başkanım.
Bu- Bu kalorisini nasıl ölçtünüz?
Kaloriler onlar biliniyor.
Onlar Türk Gıda Kodeksi'nde biliniyor
Gıda
Ha, biliniyor.
zaten.
Orada yemeden
Tamam.
Yani onu da
Kolay gelsin.